Karakter yaratmayı dün sadece renklerini gördüm görünümden. Spesifik renkler mi yapsak?
Şimdi bir dakika, hesabım yok deyince oyna.
Ha.
He, takma.
E oluyor oluyor. Ne renk yapalım lan karakteri? Bence ten rengi güzeldi ya. Birinci renk. Şu üstümü siyah yapacağım. Ten rengim.
Benim de hazır.
Oyna diyoruz. Dün ne yapmıştık? Nereden? Çevrim içi oyna. Hayır. Özel oda. Harita ara. Ha şuradan seçebiliyoruz. Bar kavgası yapalım mı?
Hadi hadi.
Hadi. Bar gibi geldi bana da şu pub. Kickbox gerçekçilik on iki yıkıcı kickbox darbesi rakibimizi nakavt edin. Kickbox'ın aynı ancak dayanıklı para marjları. Daha fazla kullanıcı tarafından oluşturulan oyun modlarını bulmak için siktir et bunu. Standartta kalsın o zaman. Okey mi? Başlatıyorum.
Okey.
Ha, o da oluştur mu diyeceğim.
Hı hı.
O da oluştur. Ya
Siyah kim siyah?
Benim.
siyah Lazona.
Lazona. Kırmızı Kordi mi?
Benim benim.
Yeşil kim?
Benim.
Fulya abla sen neredesin?
Tuşlar ne?
Geldim.
Amına. <laughs> Oha.
Hangi tuşlarla oynuyor? Hangi tuşlar? Hangi tuşlar?
Ee, şey ok
Yön ok tuşları.
Yönde.
yönler W A S D. Biri bomba attı amına koyayım. <laughs> Ya bu ne biçim oyun kardeşim?
Bu kim?
Bu ne biçim oyun? Aa. Yakına girdiğiniz zaman olmuyor galiba da Lazona'yı patates ettik.
Bu siyah kim?
Benim.
Lazona.
Aman aman.
Defansı nasıl yapıyorsunuz?
Ya bunu kim ne yaptığı belli değil ki bu oyunda ya.
Space.
Şu an çok karışık ya.
E bizim kendi aramızda durabilmemiz lazım hani.
Bak arena arena oluşturup birebir atalım mı?
O,
O da olur.
Bence bak başkası girince bodoslama
oluşturalım tamam.
A, kafası koptu.
dalıyorlar. Duramıyoruz.
Benim kafam koptu lan.
Kafam koptu.
Benim kafam koptu lan.
Bu kim lan? Son gelen kim?
Kırmızı
Kordi.
Kırmızı Kordi.
benim. Kırmızı benim.
Tamam. Şimdi iki, bence ne yapalım biliyor musun? Kız mevzusu. Yan yanayız.
Tamam.
Sokakta.
İrlandalı boksör yapalım mı? İrlandalı boksör.
Aynen. Şimdi bu benim yanımdaki beyaz tişörtlü kim?
Benim.
Tamam gel yanıma. En yakını siyahlı kim?
Benim.
Tamam.
Lazona.
Biz üç kişiyiz, siz üç kişisiniz. Tamam mı? En öndeki...
Q, Q E ile hedef değiştirebiliyorsunuz bak.
Aa hedef mi var?
Allah razı olsun ya.
Heh, tamam. O güzel oldu.
Oo. Tamam şimdi kırmızılı kimdi?
Kordi.
Benim.
Gel bakayım sen buraya. Vurmayacağım. Birader sizin arkadaşlarınızdan Burak var. <laughs>
<laughs>
Şey vardı ya bir tane boks maçında öpüyor amına koyayım sonra böyle amına koyayım diye vuruyor. Neyse.
Hey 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 hey.
Iş, ey, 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 bir dakika daha mevzuyu konuşmadık pislik.
Hey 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 hey.
Oğlum sen bir de
Hayırdır derdin ne dostum? <laughs>
<laughs> dayanamıyorum sana.
Bırak, bırakıp gidelim bro. <laughs>
<laughs> Gidelim buralardan. <laughs> Tövbe yarabbim. Ay. Ulan ciddiye alamıyorum oyunu ya. Tiplere bak amına koyayım.
Hadi hadi herkes arkaları dizilsin. Ciddi roleplay hadi.
Evet ciddi ciddi roleplay hadi. Evet sen Yaşar ben Saru tamam mı?
Ay ya yapma, tüylerim diken diken oluyor, yapma.
<laughs> Hatırlarsın bir R P'miz vardı garajın içinde.
Hayır hayır. Evet evet, hiç tüylerimiz diken diken olmasın.
Oğlum sen bize racon mu kesiyorsun lan?
<laughs>
<laughs> Dünkü velet.
Duydum ki
Evet şimdi.
Karabaş gel buraya.
ya Alperen diye bir çocuk varmış.
E, Alperen mi? Evet var, ne oldu kardeşim? Hayırdır?
Mahallemizde iki adama bankta otururken durduk yere saldırmış.
Durduk yere. Lazona durduk yere miydi o?
Durduk yere. Ha.
Yok abi hiç durduk yere falan değildi.
Oğlum sana bir soru soruyorum. Lazona durduk yere mi saldırdın? Puştuna mı saldırdın?
Durduk yere falan değildi. Abi bu lavuk benim kız arkadaşıma laf atıyor lan sokakta.
Ha, ne? Kız arkadaşına.
Ne kızı lan, erkekti lan o.
Ne erkeği la?
Ulan hayırdır amına kodumun seni.
O, aa, aa, bana vuruyorlar amına koduklar. O Fulya'ya bak. Çık, hadi. Hadi hadi dur şimdi.
Oha uçtum.
Kontrollü kontrollü.
Aa.
Bu kimdi?
<laughs>
Bu bizden mi lan Mert? Bu sen misin? Dur.
Ben beyazlıyım.
O, o bana ne vuruyorsun?
Ha sen misin?
<laughs> Oğlum.
Pardon pardon pardon. Amına kodumun.
Bekle, bekle şuna bir <laughs> alacağım alacağım.
Al abi araya, al abi araya.
Bir işaretleyebilsem onu.
Bir dakika biraz dinleneyim.
Amına kodumunun. Hayırdır lan?
Araya aldılar lan takım.
Geldim geldim.
<laughs> Bak.
Dağıttım orayı.
Fulya ablaya bak lan.
Fulya deli gibi vuruyor.
Fulya ablaya bak lan sen.
Bekle bekle.
Fulya ablaya bak lan.
Hayırdır lan bizim mahallemizin kızına.
Bizim oğlum bir dakika dur bir ko tekmeyi vurduğum gibi.
Oha.
Bak burada yakında fight dönmüyor. Oğlum kırmızılı hey hey.
Ee, oh, oh, oh.
Hey bunların boyu niye uzun?
Amına koyayım.
Bekle bekle geliyor geliyor ata yapacağım ata. Mına hop.
Lan lan yol bitiyor. <laughs>
Uf kalk ayağa. Kalk ayağa. Mına.
Ah, dur biraz.
Abla boynum.
Hı? Hı?
<chuckles> Kafanı koparacağım senin dur.
Ayağa kalkamıyorum.
Bak bak bak.
Kalkamazsın tabii. Kalkamazsın tabii.
Dur bana acı.
Çocuk sana laf etmemiş. Niye yalan dolan?
Oha.
Ne oldu? Öyle röveşatayı atarsın.
Abi ter, sırtım dönük kaldı.
Öyle röveşata.
Sırtım dönük kaldı. Sana...
Lazona'ya bak, Facebook
Öleceğim.
Götüreceğim lan seni.
Aa bacağımı...
içi içi yiyor orada.
At amına kodumun seni. Ay!
Aa.
Oğlum biz Kickbox, Kickbox, Kickbox.
Yardım edin lan. Allah.
Sen bizim Kickbox versiyonunu biliyor musun?
Yardım edin.
Kickbox.
Lan bu benden değil.
Kırmızılı amına kodumunun.
Hayırdır lan?
<laughs> Ya yine düştü ya.
Hayırdır lan?
E burada kaybeden yok mu ya?
Canımız var bak üstünde. Sen
Bayıltamadık daha.
Ta, a, a,
Kordi'yi
öndesin şu an.
nerede?
bayıltırız.
Senin canın daha fazla.
Ben... Bir dakika bir dakika. Fulya nerede? Bekle arkamasın
Oy.
Pembeli.
arkamasın. Bekle şimdi kalksın o.
Takım.
Vur.
Arkadaşlar yardım edin. Araya aldılar. Arkadaşlar araya aldılar. Dalın.
Geliyorum.
O galiba sana geldi Mert. Bak bak.
Ah!
Aa,
Ulan!
Oy.
bacağım kırıldı. Gel
Birini.
Lan Tuğkan abi bacağım koptu lan.
gel.
Oo!
O öldü biri lan.
Oy! Fulya abla ne yaptı?
Oo, öldürdüm.
Fulya abla ne yaptı?
Oha!
Bilmiyorum.
Fulya abla takım arkadaşına da saldırmazsın be.
Oğlum ben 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 bu kavgaya daha devam etmem. Hayırdır lan arkadaşıma? Ayrıl, ayrıl. Ayrıl mesafeni.
Amına koyayım.
Aha çok güzel.
Durun lan.
İndireceğiz onu şimdi.
Yere vurmayı bilmiyorum abi.
Bekle. Bak alt tuşu front kick. Hayır front kick değil mi sadece? Her şey. <laughs> Ya götüme ne vuruyorsun?
Oha Kordi.
Abi bu seçme olayı çok zor ya. Bırak beni öldür.
Lazona kazanmış.
Lazona nasıl, Lazona nasıl dövdü lan herkesi?
Lazona kazandı.
Karabaş.
<laughs>
<chuckles>
Abi bir dahakine kavgaya çağıracağım ikisi Fulya abla demiş. Misafir seviyeler bir dakika dur. Maç bir, bir daha başlasın. Ee, ortaya çıkıp teke tek attıralım mı?
Tamam.
İki saniye.
Olur.
Evet.
Olabilir.
Hadi.
Ana menü mü diyeceğiz?
Kara... Hayır hiçbir şey deme. Hiçbir şey deme.
Yok hiç ellemiyoruz.
Başlayacak maç. Hiçbir şey
Okey tamam, hiç
Mekan
deme.
ellemiyoruz.
değiştirebiliyor muyuz peki buradayken? Böyle farklı mekan denerdik.
Hmm, yok galiba. Şey kötüymüş harita.
Bakalım. Tamam, kim atıyor bir ve bir?
Şimdi ilk teke tek kimde?
Fark etmez bana. Gel Kordi.
Bak bak bak.
Lazona ile Kordi bir dövüşsün ya.
Beskok'la
Evet Lazona Kordi.
Evet evet.
bence bak, hayır hayır dur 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 hayır hayır.
Ne?
Beskok'la Lazona, çünkü Lazona bunun mallarını çaldı.
Kordi senin götün mü attı?
Hayır,
Yemedi ya.
Oğlum
içerik
Bu her yerde korkuyor
real,
olur diyor oğlum.
benden. Her
realde tırstın bari
Ya
yerde korkuyor benden.
oyunda tırsma ya.
arkadaşlar içerik
Harbi lan.
A
olsun diye.
O!
<laughs>
Arkadan vuruyor bir de.
dur bir dakika nasıl izleyeceğiz ya?
Ben Kordi'ye odakladım.
Aa.
C T R L ile de gö- görüş değişiyor.
Ha dur böyle izleyelim. Evet, C T R L şeymiş.
Bırak sırtımı bırak.
Tamam arkadaşlar kurallı hakem benim tamam mı?
Tamam. Tamam.
Şimdi kural şu: yakında dövüşmek yok. Pozisyonu aldıktan sonra hamleyi yaptıktan sonra e, evet evet ben öyle ayıracağım.
Tamam o zaman araya gir, bizi ayır. Ama vurma bak ayır.
Yok vurma yok zaten.
<laughs> Sen niye Cem Yılmaz'a benziyorsun ya?
Şeyde vuramıyorum.
Benden Cem.
Evet hadi bir, iki, üç. Bir dakika soldaki Lazona, sağdaki Kordi.
Hı hı.
Fight devam edebilirsin şu an. Taktik sende. Avantaj sende. Güzel blok. Çok güzel.
Oy.
İkisi de birbirini devirdi.
Oy.
Yanlış bir Oy, içten ters tekme attı lan.
Hakem! Otur lan! Otur köpek seni.
Ayarlardan dakika ekleyebiliyorsun.
Buradayım buradayım, odaklan, şaşı bakma hadi.
Dur bakayım bekle şu an.
Oy oy oy.
Otur! Oy!
Göremedik göremedik amına koyayım.
Abi ayarlar açılır mı orada abi?
Kordi'ye bak.
Evet ama ne yapayım?
Combo yaptım ya.
Da- dakika bitecek oğlum. Nereden ekleniyor ya?
Süreyi değişti. Aa bak oh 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 süreye bak.
E S C bastığınızda kafanız çok komik duruyor.
Tamam.
Mert baksana bir.
Evet hadi. Fight.
<laughs> Bu ne? Hadi bakalım last çocuk mu?
C T R ile rahat gezebilirsiniz. Uf.
Aa.
Las çocuğu. Oo çembe geldi. Vallahi size bir şey söyleyeyim mi?
Oy
Kordi
Kordi yalnız
oy oy.
ağzına
Kordi
Kordi feci dövdü.
sıçıyor.
kızarttı.
Kordi Lazona'yı kızarttı bu arada.
Harbiden kızardı.
<laughs> Ayağa kalkamıyorum ki.
Benim karakter ayakta duramıyor gibi bir tık ya.
<laughs>
Ayrıl
Oh, abi
<chuckles>
ayrıl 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 diye ayrıl diye.
beni abi abi abim abim abim
<laughs>
Ayrıl ayrıl.
bak Altan.
Oğlum müdahale ediyorum.
Bak bu geçen gün anlattığım mevzuya dönüyor abi benim.
Tamam bak müdahale ettim.
Kavga ayıracağım diye dövmeye geliyorsun.
Hakeme karışma ya. Devam et ya. Çok güzel.
O o o.
Oy.
Oy.
Şike var lan.
Yerde bir de kafa attı.
Şike var lan.
Ters blok. Bo- boğazladı resmen. <laughs>
Oy.
Harika bir hamle.
<laughs>
Denedi ama olmadı. Boyka. Oy.
Yapamıyorum.
Kalk
Yalnız Lazona dövdü
Yapamıyorum.
kalk bırak bırak.
ha.
Bekle sayacağım birazdan. Bir daha düşerse sayacağım.
Ayrıl, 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 ayrıl.
Hiç vurmadan ayrılıyorum.
Ayrıl bak, bırak, bırak.
Ayrıl, ayrıl, ayrıl,
Vurmadan ayrılıyorum.
Bırak, bırak.
ayrıl. Devam. Fight. Uy, çok iyi dönen tekme. Kordi ayrıl. Ayrıl, şu an boşa sallıyorsunuz.
Bak, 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 bak. Hakem, hakem.
Hey, faul, faul, faul.
Yumruk at, yumruk at, yumruk at. Bir tane yumruk at şuna.
Faul, hayır. Şş, bir dakika dur. Oğlum şu adam seçmek çok zor ya.
Hakem görmedi onu. Hakem görmedi onu.
Hakem nasıl?
Ne görmedim la amına kodum. Devam et. <laughs>
İnmedi ki canı. İnmedi canı.
Ne? Blok oldu şansına. Devam, çok güzel fight, devam. Aynen. Uf, yakın dövüş.
Aha. La
Of, kafası kızardı.
Lazon'un canı otuz yedi. Kordi'nin kaç?
Devir. Devirdi, devirdi.
dokuz.
Canları söyleyin.
Benim otuz altı.
Fight.
Benimki elli.
Oy.
Uf, karın boşluğu. Devirdi. yirmi beş yere serme. Yerdeyken dövüyor. Bir daha düşerse sayacağım. Ayrıl, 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 ayrıl. <laughs> Ayrıl.
<laughs>
Fight. Diz darbesi
Yalnız Kordi bir patakladı gibi.
Oy,
çok güzel.
Kordi bir patakladı gibi.
oy, oy.
Otur lan, tasmanı giy lan.
Kombolar falan geliyor ha.
Oy!
Oy.
Yüzü kıpkırmızı oldu. Aha.
Lan.
Lazona ne yaptı oğlum?
üç, iki, bir.
Orada biri feci hasar yedi bu arada.
Dönmezse ay tamam, çok güzel.
Uf. Uf.
O o o ne oluyor lan?
Oy!
Kim alacak bakalım.
Ayrıl, ayrıl, ayrıl.
A! A A F
Ayrıl.
A F K olduğunuz için atıldınız dedi
K olduğum için atıldım.
Aa, ha- hareket edin.
bana.
Ha, girin hemen, girin hemen, girin hemen, girin.
E, hareket ediyordum zaten.
Gir hemen gir. Devirdi bu arada, çok fena.
Lazon'un canı dokuz.
Fight.
Gel lan buraya gel.
Çok kritik. Oy oy. Bir dönen tekme, bir tane sol kroşe Lazona yerde.
Oy.
Yerdeyken vuruyor. Yerdeyken vurmaya devam ediyor. Lazon'dan bir anda çıkış oldu.
Oo. Lan bunun canı niye doluyor? <laughs>
Can doluyor işte.
Kaç canı şu an? Aa, bel kemiğine vurdu.
Combo atman lazım. Lazon'un canı altı. Canı dört.
Nereden görüyorsun lan?
Hayır.
Geber lan.
bir.
Hayır.
Geber.
Ayrıl, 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 ayrıl.
Hayır.
Ah, hakeme vurdu, hakeme vurdu.
O!
<laughs> Ayrıl, ayrıl. Mert gir seri.
Gel lan buraya.
Mert gir seri. Diz darbeleri.
Giremedim herhalde. Girdim girdim girdim.
Ayrıl, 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 ayrıl. Kimse vurmasın, kimse vurmasın.
Bırak lan.
Vurma, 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 vurma.
Lan benim, benim canım niye dolmuyor, bununki doluyor.
Devam, devam.
Eşitlendik lan. Aa hakem boynumdan sıkıyor.
Bak ko- ko- korkak dövüşmeye başladınız. Korkak dövüşmeye başladınız.
Ben doluyorum, bu da almıyor.
Uf.
Üç canım var.
Lan öl artık üç.
Dalmayayım bir zahmet.
Öl.
Lazona deli gibi blok atıyor ya.
Öl ulan.
<laughs> Hayır. <laughs>
Çök gene, çök gene, ayrıl, ayrıl.
Kordi'ye bak amına.
Oh!
Oy.
C T R L'ye bastım, bloğum açıldı ya.
Oo, blok uy. Kazanan Kordi.
Adam olacaksın aslan parçası.
Tebrik ediyoruz.
Of.
Evet. Şimdi sıradaki dövüşümüz.
Dur pozumu veriyorum, pozumu veriyorum. Hop hop poz.
Ver pozunu.
Tamam teşekkürler.
Çok güzel. Evet sıradaki. Mert gel biz kapışalım. Hakem kim? Ya da...
Ben hakemim, ben hakemim, ben hakemim.
Kordi.
Tamam.
Dur kimi tar...
Bekle.
Dur trigger'ımı değiştireceğim.
Evet, e, kaliteli bir maç olsun.
Evet, sizdeyim hakem olarak.
Haydi bakalım, başarılar.
Haydi bakalım. Ah.
Evet, beyaz tarafta Mert Yılmaz, siyah tarafta Tuğkan Gönültaş.
Can, benim canım azmış. Önemli değil ya.
Bir dakika, aranıza geçiyorum, başlatıyorum.
Bir tane bana yumruk at. Benim canım yüz, senin doksan.
Sen hangisisin?
Tamam, dur bakayım. Açıl.
Tamam, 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 tamam.
Kaç oldu? Kaç oldun?
doksan beş, doksan beş.
Tamam, dört fazlan olsun hadi. Bir. Evet, hakemdeyiz pardon.
Pardon, pardon, pardon.
Hakem. Fight!
Amına.
<laughs>
<laughs>
O zaman atılmamak için bir vuracağım sana.
Okay.
Lan, lan.
Hop, hadi bakayım.
Oo, dans ettiler, dans ettiler.
Hadi bakayım. Ah.
Ne oldu lan?
Heh, teşekkürler.
Aman. Kolum kırıyor.
<laughs> Kolum kırıyor, kolum.
<laughs> Şikayete bak.
Oy.
Çok temiz bir fight, birbirlerine sarılmadan devam ediyorlar.
Hop. <laughs> Benim dengem şaştı ama. <laughs> Bekle bekle sakin. Bak. Bak. <laughs> Siktir. Öldü benim. Hayır, blok blok blok.
Of of.
Amına koyayım. Ölüyordum.
Kombolar gelmeye başladı. Kombolar gelmeye başladı.
Ah. <laughs>
Ayrıl, yerdekine saldırma, yerdekine saldırma.
Aman diyeyim.
Lan.
Hop kucakladı.
O.
Bacak omza. Amına. Amına kodumun. Ne hayırdır lan?
Hey hey hey, araya, araya, ayrıl ayrıl ayrıl.
Hayırdır? Anamı ne seviyorsun?
Pardon hakem, pardon, pardon, pardon.
<laughs> Pardon hakem.
Özür dileriz hakem bey.
Evet.
Başım döndü, devam edin.
Lan kafayı yiyeceğim lan.
<laughs>
Uf, uf.
Amına, amına.
Of.
Uf. Vay.
Of of.
Oy.
Ölüyorum.
Yine güzel bir combo.
Oh. Havadan yedim. Ah. <laughs>
<laughs> Ayağı takılıyor ya. Bir fake geldi.
Lan.
Hey hey hey. Heh.
Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ah!
Amına kodumun.
Ah!
Ha ha
Ah!
Kafasına bastı.
ha ha ha.
Kafasına bastı. Faul.
<laughs> Faul mü?
Kafasına bastın adamın. Nasıl oldu lan o?
Oy!
Oo.
Uf.
Sensitif bölgelerine bir diz geldi.
Aynı anda, aynı anda.
Amına koyayım, hayırdır lan?
Amına koydum.
Devam ediyor.
Ne hayırdır lan?
Gardı kırmak için elinden geleni yapıyor.
Sen kime alıyorsun?
Hey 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 hey.
Tutmayın lan beni!
Ayrıl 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 ayrıl.
Tutmayın lan beni!
Ah. Ay blum blum blum. Hayırdır lan sen bana diyorsun? <laughs> kırk iki kırk sekiz. Hakem müdahale et hakem. Yerdeyken vuruyor.
Tamam tamam tamam, özür dilerim, kötü bir hakemim.
Ah.
Oo, ayak uyluk kemiği kaval mıydı lan o?
Uy.
Oo, ne oluyor? Ne oluyor? Yerleri temizliyorum hemen, kan damladı.
Abi o tekme ağzına gelmişti onun ya.
Surata yükselen bir tekme geri çevrildi.
Gel lan buraya.
Hayırdır lan? Amına kodum.
Ah, ah.
Oo, gardın arkasından boşluğa gelen bir tekme.
Oy!
O!
Ah, ah,
Hadi bebeğim.
İyi misin? İyi misin? Devam edebilecek misin?
ah.
Devam edebilecek misin?
Dur bekle.
Devam, devam edebilirim, devam edebilirim.
Devam, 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 devam. Bir, birisi bana gelsin de yumruk atayım. A F K'dan düşmüyor.
Ah,
Gel.
Bak.
ah.
Ah! Bak. Ah ah.
Niye vuramıyorum lan? Tamam oldu herhalde, tamam.
Oldu oldu.
Lan, lan.
Lan oğlum, oğlum beni delirtmeyin.
Uzamaya başladı. Sarılmak yok, sarılmak yok. Güzel guard.
Şimdi yedim lan seni. Amına koyayım. Bak yerde vuruyor hakem, yerde vuruyor hakem.
Hayır hayır.
<laughs> Ödeşildi, ödeşildi.
Yerdeyken zaten şey veriyor.
Az önce de bir söz olmuş.
Oh.
Lan ölüyorum. Canım Ben biraz bile, ben biraz bile ha.
üç, dört, beş, altı. Devam
Ben biraz biraz ha.
Oh.
edebilecek misin? yedi.
Dünyam kayıyor. İyiyim hakem, iyiyim, iyiyim.
Devam et, devam et.
Uh. Ah.
Tanrım.
Hop.
Maçın sonlarına doğru mu yaklaşıyoruz acaba? Aa, <laughs> ayağa kaydı. Boşa giden bir kroşe.
Hayır.
Tamam.
Yapabilirim. Yapabilirim. Amına koyayım. Bayılacağım.
üç, dört, beş, altı, <laughs> yedi, sekiz,
Hakem. Dünyam dönüyor. Dünyam dönüyor.
Kalk lan.
dokuz, devam.
Tamam. Kendimdeyim. Lan.
Ne oldu lan?
Güzel bir dans.
Niye döndünüz?
Estetik bir savunma.
Lan.
Amına koyayım.
Lan.
Beklenmedik dizler. Ayak kafada.
Lan.
Breakdance. Breakdance. Açılalım. üç, dört. Oo, bana niye vuruyorsun?
Ah! Ah!
Hakem de gitti arada. <chuckles>
Lan.
Zor durumda başı dönmekte olan yalpalayan bir Mert görüyoruz.
Bayılıyorum. Bayılıyorum. Bayılıyorum
Abi
Ayrıl, ayrıl,
hakem.
ayrıldım ayrıldım ayrıldım.
ayrıl, ayrıl, ayrıl. Round'un ilerleyen dakikaları iki tarafta yorgun.
Ah.
Buyurun.
Yoruldum.
Ah.
Yoruldum. Amına. Oh!
Ah!
Oh!
Yerde. Ay, açıl, ay, açıl, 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 açıl.
Oh! Kudurdu! Kudurdu! Tutun!
Ah, başım dönüyor.
Kudurdu.
<laughs> Devam edin.
Ah.
Kritik bir hatayla kazananın belirleneceği o anlar.
Ah! Ah! Ay!
Hayır. Hayır. Yerde vuruyor, yerde vuruyor, yerde vuruyor.
Ayrıl, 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 ayrıl.
Tamam, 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 tamam.
Aç, aç arayı, aç arayı.
Tutma hakem, tutma.
Vurma, aç arayı, aç arayı, aç arayı, aç arayı. <laughs> Ensesinden tuttum ya bir de. Tamam, buyurun, buyurun.
Oo!
Amına koyayım. Oh.
Ne oldu?
Derken yerde kalan bir Mert Yılmaz.
Kalkıyorum, kalkıyorum.
Ha.
dört. Ah.
Dur şeyim gitti, odağım gitti, odağım gitti. Dur bekle onu alayım. Lan nasıl alınıyor odak amına koy? Ha.
Q E.
Q ile dene. Güzel bir deneme. Kavurdu kendini.
O!
Of!
Oo, karşı taraftan çok kritik bir yumruk. Kendini koruyamıyor mu?
Hayır! Hayır!
Ah. Ah.
Kalk!
Güzel bir kick.
Kalk lan!
Ah.
Kalk ayağa!
Geliyorum.
Kalk! Kalk! Bir duble rakı içelim.
Geliyorum. Lan.
Ayrıl, ayrıl, ayrıl.
Lan.
Oh!
Uuu derken.
Canı iki.
Hayır!
Ayrıl, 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 ayrıl.
Hayır!
Boğazımı sıktı, boğazımı sıktı.
Hayır! Hayır!
Kulağını ısırdı adamın.
Yapma. Ah!
Amına kodumu,
Oh! Oh!
Korudu, korudu kendini,
Oh! Oh!
amına kodumu,
Oh!
koruyor kendini, yorulacağım.
amına kodumu.
Ah! Ah! Yerde! Vurma! Yerde, yerde vuruyor. Yerde vuruyor. Amına.
Hayır, hayır.
Hayır! Hayır!
Allah'ım. Allah'ım.
Oğlum adam canı. Amına!
Lan.
İki canı, iki canı kalmıştı.
Oh, aldım.
İki canı kalmıştı.
Aldım. Aldım.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
<laughs>
Tuğkan abi başa dört can geride başladı. Bir şey olmaz dedi ve iki canla kaybetti.
Evet ya, helal olsun. Gel kardeşim bir içelim.
Eline sağlık abi.
Hayırdır lan? Sen kime oluyor lan? <laughs> Şey sorusu kavga olur ya böyle. Evet şimdi son fight. Kim kim?
Beskok'la Nemesis.
Bes.
Nemesis versus. Beskok.
Oo güzel match. Match ne lan maç.
Fulya abla kırar.
Abi artık hepimiz hakemiz, bir şey olursa
<chuckles>
E, <laughs> öyle yapacağız.
üçümüz de ayrılalım.
Evet ortaya gelin. Başlıyor. Yeşil Beskok, mor Fulya. Ezeli rakipler. üç, iki, bir, fight.
Ay odağım gitti.
Dur dur. Fulya'dan kombolar.
Arada bir yumruk atın bu arada A F K'dan atmasın.
Hey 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 hey. Ayrıl lan lan dur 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 dur.
<laughs> Korktu.
Tamam sen şeylik yap. Süreyi arttır. beş dakika içinde alırlar ya.
Oy gülmekten.
Vallahi çenem yoruldu ya.
Beskok defansif bir oyun gösteriyor.
Oy.
Beskok'a bak.
Ayrıl. Ha güzel. Bak o ayrıl demeyelim. Birleştiğinizde yani iki tarafta geriye doğru gitsin bence. Daha eğlenceli oluyor.
Tam bir Fulya ablaya odaklansın da canını öğrenelim bak.
Of.
Ben Beskok'a bakıyorum.
Dur ben Fulya'ya bakayım. Heh. yetmiş dokuza kaç şu an?
Oo doksan bir Beskok önde başlamış. Savunma stratejisi başarılı.
Beskok çalışmış.
Beskok bayağı dövüyor bu arada ha. Aha yedi kıçına tekmeyi.
Fulya abla seri denemeler ama korundu. Beskok ters dövüşüyor.
Bakalım Fulya abla mı?
Beskok sırtıyla dövüşmeye başladı.
Kolumu tutuyor. <chuckles>
<laughs>
Kolumu tutuyor.
Fulya ablaya bak.
<laughs>
Sarılma başladı yine. Ayrılın arkadaşlar. Devam.
Bir dakika başkasına döndüm.
Heh, arada bir şey yapıyoruz da.
<laughs> Vuruyor.
<chuckles>
Yere düşen bir Fulya abla. Çekil geri.
Aa Fulya az önce herkesin kellesini alıyordun. Ne oldu? Of bir şey oldu lan.
Oo dizini kırdı.
Bir şey oluyor. Arada bir böyle buff geliyor. Of.
Arada evet birden bir şeyler
Evet.
Oha oha.
oluyor.
Komboda herhalde. Güzel oturtunca ya da tam.
Lan bir kalkaydın bir dur.
Oo.
<laughs>
Gel lan.
Ya.
<laughs>
Oo.
Allah geldi.
Oo.
<laughs> Allah.
Ama dikkat dağıtıyorsunuz, olmaz ki böyle ya.
Allah! Yumruk atıyor.
<laughs> Yalnız Fulya toparlıyor ha.
Guardlar açılmıyordu. Ters çevirdi, oyununu sıkmak.
Harbi dayak yiyor. Kaç canı şu an şeyin? yetmiş dört.
yetmiş dört.
Fulya'nın altmış iki.
Maça geri dönmeyi isteyen bir yumruk.
Bakalım.
Ayrıl.
Açıldı.
Ayrıl.
<laughs> Siz niye sarılıyorsunuz sürekli?
Ayrıl.
<chuckles>
Canlar kaç? Fulya ablanın altmış iki.
Bak mesela az önceki tekme çok oturmasına rağmen blokta vurduğu için mükemmel blok olmuş oldu.
Evet. Beskok elli yedi şu an.
Oo, Fulya abla önde.
Fulya altmış bir önde.
Aa, çevirmiş maçı. O yere devirince dönmüş demek.
Oğlum harbiden bu kız buzdolabı taşıyor. Hayırdır lan? Buzdolabı taşıyarak kas yapmış Fulya ablam.
Hayırdır lan?
elli sekiz.
Verimsiz bir blok gördük. Ne olduğunu bilmiyorum. Hey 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 hey.
Ya dur dur.
Hey hey hey, öyle fırlatıp yere atmak yok. Hırs yapma Beskok.
Güreşmiyoruz dostum, bu kickbox.
Oğlum çantandan kimse şey almadı.
Lan dur dur.
Oo! <laughs> Bu Rey Mysterio hareketi denemesi miydi?
Fight. Kaçak oynayan bir Beskok görüyorum. Can dolduruyor gibi.
Beskok gelsene.
Kaçmanın bir bedeli var. Tekme yersin. Oyuna gir.
Kordi'ye vurmak istedim de. <chuckles>
<laughs>
<laughs>
Başla. Mesafe koru. Aynen. Diz denemesi olmadı. Fulya dans ediyor sanki. Bu bitmez bu savaş. Çok çok korkak oynuyorlar ya.
Canlar kaç? elliye elli canlar.
Çok korkak oynuyormuş ya Beskok.
<chuckles> Lan yerdeyim yerde.
Yerde vuruyor bak, yerde vuruyor.
Yerde vurmaya çalışmadım, çekilmeye çalıştım orada.
Gel buraya gel.
Hayırlı lan?
<laughs> Yürüyüş tam orangutan gibi değil mi? Hayır lan.
<laughs> Hayırlı lan?
Oğlum siz kimsiniz lan?
Pardon pardon pardon. kırk sekiz Beskok.
Lan gelsene.
Oy, otuz sekize düştü bir anda. Ters köşe.
Güzel kombolarla biri bitiyor.
Fulya abla vurdu, çok sağlam vurdu.
yirmi yedi, yirmi altı. Mesut kendi kendine bayıldı.
Beskok ayağa kalkamıyor şu an.
Numara yapıyor. Numara yapma kalk ayağa.
<laughs> yirmi iki. Oğlum Beskok şu an fena dayak yiyorsun oğlum.
Oy.
<laughs>
yirmi bir air strike.
Airstrike.
Ben bunu saymıyorum. Başta dikkatimi dağıttınız. Kabul etmiyorum ben bunu.
<laughs>
<laughs>
Konuşma oyna. <laughs>
Bir dakika. Abla, abla bir dakika.
Oğlum.
Kovalıyor kovalıyor.
Gel lan buraya.
Yardım
<laughs> Evet bir dakika bir dakika fight'a dön fight'a dön.
Ama bir dakika bir odağımı toplayayım.
Wow.
Ayıp abla ya.
<laughs> Beskok ağlıyor gibisin Beskok.
Senin odan kayınca ben bekliyorum.
Pompalı mermilerini kim çaldı?
Beskok.
<laughs> Nesi yok, karşındaki insan mermilerini çalmış olabilir. Biraz hırslan.
Aa. Aa. dört iki ayrıl ayrıl ayrıl.
Ki ayrıl.
<laughs>
<chuckles>
Canı toparlandı altı.
Fulya ablaya bak.
Oo, oo!
Ne?
Oy!
O siktir.
Bir dakika bitmedi.
Kafam koptu.
Aa! Kafası koptu.
Beskok ölümcül vuruşunu yaptı.
<chuckles>
Az siktir.
Az vakti kaldı. Fulya kadın. Kaç canın var Fulya kadın?
On.
on.
Beskok kaçarak oyna.
Ve canı Mesut kaçarsan ölecek.
Kafası yok, kafası yok.
Beso kaçmam diyor.
O maçı buradan çevir.
Kaçmam.
O, aa!
Oy!
Lan lan.
Berabere bitti.
Oha.
İkisi. <laughs> Siktir lan, çok iyi maçtı.
Sıfır sıfır oldu lan canımız.
İkisi de birbirine kritik vurdu lan.
<laughs>
Çok sinirlendim Mesut.
Hayırdır lan? Amına koyayım. <laughs>
Çok sinirlendim. Kafamı kopardın.
Güzel oyunmuş ya.
Aynen.
Evet, seni seçemiyorum dur. <laughs> Nasıl seçiliyor? Ha seç be. Heh. Bunu... Ben pertim galiba.
<laughs>
Oğlum bu tam bir sokak kavgası değil mi? Bilinçsiz sokak kavgası bak o iç içe.
Bak şu, şu yumruk direkt. Am.
Oğlum ben ortada kaldım <laughs> amına koyayım.
Am.
Amına koyayım.
Uf.
Oho.
Uf.
Oha, kafa koptu.
Tuğkan abinin kafa koptu.
Benim sen bana mı öyle? Kim bana vurdu öyle?
Kimin kafası koptu?
Hepimiz vurduk galiba.
Tuğkan'ın galiba.
Benimki koptu ya. <laughs> Bak o vuruş hissiyatını kötü yapmamışlar ha. Beni dövdüler. Beni dövdüler dediğimde.
Lazona bak.
Ah. Yani oyun troll için güzel. Oynarsın yarım saat, bir saat
He.
Trollemiş oldu.
çıkarsın yani hani. Keyifliydi ama. Çeto öpüyoruz. Mucuk.